Evet arkadaşlar, şu anda size Google Slides'ları yapacağım ve nasıl olduğunu anlatacağım. İlk önce Docs'a giriyoruz ve Docs'taki 3 noktaya basıyoruz. Buradaki slides'lara giriyoruz ve burada Blank Presentation yani yeni ekle tıklıyoruz. Click to add title yani başlık eklemek için tıklayın. Buraya mesela ben civcivler yazacağım. Civcivler yazdıktan sonra bunu büyük harf yapmak için bunların hepsini caps lock ya da shift'e basılı tutabiliriz. Ama ben büyük harfle yapmak istemiyorum. İlk başını büyük harfle yapmayı unuttuysanız direkt C ile yapabilirsiniz büyük harf. Şimdi bu yazı tipini değiştirmek için Arial'a geliyorum ve buradan istediğim yazı tipini seçiyorum. Mesela ben buradan bunu seçmek istiyorum. Ama bu çok, diyelim ki bu çok ince oldu. Zaten de ince oldu. Bunun için böyle şurada bir yer var. Ona giriyorsunuz. Girmeyi becerirsem gireceğim. Şimdi böyle oldu. Ben bu yazının rengini değiştirmek istiyorum. Bu yüzden ben bunu turuncu yapmak istedim. Ve bunu turuncu yaptım. Şimdi buraya Civciv Bahar yazacağım. Şimdi Civciv Bahar yazdım ya. Bunu şimdi tekrar rengini değiştirmek istiyorum diyelim. Bunu yapıp küçültüyorum. Arka planı yapmak için de eğer böyle uzun şeyler varsa hemen yeniden tıklayıp background'a giriyorsunuz, yani arka plan. Choose image. Eğer buraya tekrar tıklarsanız başka images çıkar. Mesela burada yeni fotoğraflar çıkar. Ama ben masa istemiyorum. Ben buraya civciv yazıyorum. Civciv yazdım şimdi. Bir sürü civciv çıktı burada. Ben bu civcivlerden hangisini seçmek istiyorsam seçebilirim. Mesela ben şunu istiyorum. Yaptık. Şimdi slide shadow yani slide gösterişine geliyoruz. Galiba slide gösterişiydi. Atıyorum. Burada civcivler diye bir şey yazıyor. Evet, görebiliyoruz. ESC'den de çıkabilirsiniz. Şimdi buradaki new slide yani artıya tıklıyoruz. Ve yine buraya bir şey yazabiliriz. Nasıl? Yani ne yemeği severler mesela.
Soru işaretimi de koyuyorum. Tamam. Şimdi click to add text diyor ya. Buraya ne yediklerini yazalım mesela. Yoncalar. Yoncalar. Solucan. Solucan, başka böcek. Ve düşünelim. Aslında şöyle de yapabiliriz. V'yi de silmemize de gerek olmayabilir. Böcek. Şurayı şöyle, şurayı silelim. Ve böcek. Yerler. Şimdi burada böyle bir fotoğraf, yonca fotoğrafı, solucan fotoğrafı ve böcek fotoğrafı koymak istiyorum diyelim ki. Buradan hemen Insert Image yani fotoğraf ekleye geliyorum. Burada GIF falan ekleyebiliyorsun diyor. Ama ben fotoğraf istediğim için fotoğraf yapıyorum. Yonca diyelim. Yonca dedik. Şimdi ne çıktı? 4 yapraklı değil de 3 yapraklı diyelim. Çünkü normalde 3. 3 yapraklı yonca dedik. Şimdi şuradan yoncayı seçiyoruz ve koyuyoruz. Şimdi solucan da yapalım. Solucan. Ve buraya şöyle yapmak istedim. Ve buraya da böcek diyelim. Pardon. Ve böcek.
Küçültelim. Şuradan da küçültülebiliyor. Küçültebilirsem. Evet arkadaşlar, son bir tane daha yapalım. Ama zamanımız yetmiyor arkadaşlar. Bu yüzden yapamıyoruz. Arkadaşlar, bu ilk videomdu. Yeni videolarım yakında gelecek. Tekrar görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.